Nasılsın Batuhan, iyi misin?
Teşekkür ederim Mahir. İyidir. Sende ne var ne yok?
Klasik bir laf vardır, Türkiye gibiyim ben. Çok <laughs> mutlu değilim fazlasıyla.
<laughs> Ya Türkiye'de olmak güzel de işte bazı şeyler tat kaçırabiliyor maalesef ki.
Bu cümlen şey gibi, Türkiye güzel de çevresi kötü.
<laughs> Biraz öyle oldu. Ne var ne yok? Nasıl gidiyor?
Yorgun, yoğun, iş güç, hayat meşgalesi. Biraz tempolu geçiyor. Sende ne var ne yok?
Aa, ben de iyi. Biliyorsun geçen on sekiz Mart'tı.
Evet.
Bu arada hani buradan da Çanakkale şehitlerimizin önünde eğiliyorum. Aziz şehitlerimizin önünde. Onları yad ediyorum. Biliyorsun ki Birinci Dünya Harbi'nin en kanlı cephesi Çanakkale cephesiydi.
Onun hakkında da özel bir video çekmek isterim aslında.
Tabii tabii çekerim. Eh.
Peki Batu, haberleri izliyorsun mutlaka. Belirli haber kanallarını da takip ediyorsun. Bunu da biliyorum. Gazeteleri de takip ediyorsun. Bence ülkenin son gidişatı hakkındaki fikirlerin ne?
Son gidişatı biliyorsun ki zaten ekonomik sıkıntı, insanlarda geçim derdi hani gün geçtikçe artarak devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde hep zaten sosyal medyadan takip ediyoruz birçok şeyi, Twitter'dan işte geçtiğimiz günlerde biliyorsun ki bu ayçiçek yağı skandalı oldu. <laughs> İnsanlar ayçiçek yağını krediyle almak gibi bir noktaya geldiler. Hani ondan da komiğe şeye denk geliyorum. Bazı işte bir, bir kitle var ki bunların dış mihraklar tarafından yapıldığını iddia ediyor. Ben de diyorum ki hani dış mihraklar bu kadar vizyonsuz mu ayçiçek yağıyla <laughs> operasyon çekiyorlar memlekete. Daha da kötüsü hani velev ki dış mihrak ayçiçek yağıyla operasyon çekiyor. Hani daha da kötüsü e, bununla mücadele eden bir tane hükümetimiz mi yok yani ayçiçek yağıyla? E, memleket üreten memleket, hani ay, her yerde ayçiçek tarlası olan memlekette ayçiçek yağı problemi yaşadık biz geçtiğimiz günlerde. Ki daha da hani en komik olanı biliyorsun ki hani hep fotoğraflar vardır, hani hep ayçiçek tarlalarındadır fotoğraflar. Hani çekilen fotoğraflar hani estetik bakımdan da güzeldir ayçiçek tarlaları da bu da tuhaf gelmeye başladı.
Evet, evet, evet.
Her geçen gün geçim derdi devam ediyor. En problemi de işte on sekiz Mart gününde biliyorsun hani şey açıldı, yeni köprümüz açıldı. İki yakayı birleştiren Asya ile Avrupa'ya.
Çanakkale Köprüsü'ydü değil mi?
Aynen Çanakkale Köprüsü.
Evet.
Tam isim olarak bilmiyorum da.
Hatta şey, Binali Yıldırım mıydı? Birisi şey demişti. Çanakkale'yi geçilir kılacağız falan gibi bir gaf yapmıştı.
Valla Çanakkale'yi geçilir kılacağız diye bir gaf yaptı mı bilmiyorum açıkçası da, yani Çanakkale'ye geçilemeyecek hale hakikaten getirdiler. Çanakkale geçilmez mottosunu bir tık yanlış anlamış olacaklar ki öyle bir fiyat belirlediler ki geçiş ücreti hakikaten geçemeyeceğiz. Yani bir vatandaş olarak ben çok geçebileceğimi düşünmüyorum. Anayasal hakkım olan seyahat hakkını <laughs> yani kullanamaz hale geldim.
Kullanamayacaksın, yok kullanamayacaksın. Ama şimdi bunu yapan arkadaşların bakış açısından baktığımız zaman da ben onlara hak veriyorum. Çünkü ülke olarak ekonomide o kadar kötü bir duruma geldik ki araç alamıyoruz, ikinci el dahil. <laughs> Zaten araç kullanamayan insan sayısı artıyor bu durumda. Araç kullanamıyorsak o köprüye de ihtiyacımız olmayacak. Onlar da diyor ki madem ihtiyacınız yok halk olarak, İhtiyacı olan işte büyük para babaları, hazineden belli miktarda pay alan, paydan kastım işte kredileri, borçları, evet, evet, Çakarlılar geçsinler diye yapıyorlar diye tahmin ediyorum.
Hı hı. Hı hı. Çakarlılar. <laughs> Valla onlar geçsinler diye değil de onlar bu köprüden kazansınlar diye aslında yapıldı.
Onlar ödeyebilirler herhalde. Ha.
Hani geçmekten ziyade hani onlar geçerken.
Nasıl yani? Ben anlamam. Bu yap işlet.
Şimdi sen diyorsun ki şimdi öyle bir şey ki şimdi ya biliyorsun bir yap işlet devret diye bir modelimiz var. Bunun İngilizceden gelene de işte build operate transfer şeklinde bir adlandırılması var. Bu zaten dünyada çok daha eskiye dayanan bir model değil. İşte bunun örnekleri çok eski dediysem tabii bayağı var. Hani Süveyş Kanalı dünyadaki örneğidir.
Hı hı.
Hani yap işlet devret modeliyle yapılmıştır. doksan dokuz yıl Fransızların işletmesine verilmiştir.
Ya öyle mi?
Arkasından da Mısırlılara kalacaktır gibi bir durum söz konusu.
Bir dönem hatta İngilizler falan da bundan faydalanıyordu Mısır sömürgesiyken.
Ya İngilizler o farklı bir tartışma konusu aslında. O konuyla da ilgili işte Kanal İstanbul'u tartışacak bir şeyimiz kalmadı gerçi de. Kanal İstanbul'u tartışsaydık onu da tartışırdık. İngilizler zorla aslında şey yapıyorlar, çökme durumuna geliyorlar.
Çöküyorlar bir nevi.
Tabii tarihsel süreci biraz daha farklı işliyor. Onu başka bir videoda da tartışma imkanı buluruz. Dünyada örneği Süveyş Kanalı'dır. Bizde ilk Osmanlı'nın son dönemlerinde görülür. İşte tramvaylardır, tren yollarıdır, Haydarpaşa Limanı gibi.
Bu Birinci Dünya Savaşı'ndan önce hatta Almanlar Anadolu'daki tren raylarının bayağı bir fazlasını Almanlar üstleniyor. Yap işlet devret modeli bu olarak yapılıyor.
Ya yap işlet devret modeli normalde İkinci Dünya Savaşı'nda artık özel sektörde para kalmayınca devletin onlara bir kapı açması gibi bir durum var.
Hmm.
Ama şimdi bizim yap işlet devret modelimiz çok farklı bir olaya evrildi. Şimdi nedir yap işlet devret modeli? Önce onun tanımını yapmak lazım. En basit tabirle özel bir firmaya verirsin işi. Dersin ki sen bunu yapacaksın, işleteceksin, sonra kamuya da devredeceksin. Görünürde çok mantıklı değil mi? Hani bunu mantıklı şekilde işleten insanlar da olabilir diyeyim.
Belli bir süre, yani benim anladığım kadarıyla şu yani yap işlet mesela sen özel bir şirketsin, ben de devletim.
Hı hı.
Sana diyorum ki bu ofisi sen kur ve burayı kullanma hakkını örnek veriyorum kırk dokuz yıllık kiralamışım gibi olacak sana.
Aynen. Hı hı. Hı hı.
Sen kırk dokuz yıl boyunca burayı işleteceksin.
Aynen öyle.
kırk dokuzuncu yılın sonunda ben buranın mal sahibi olarak seni buradan çıkartacağım.
Ya çıkartmak değil, yani kamuya devrediyorsun. Hani yapılan şeyde, sözleşmede onu belirtiyorsun. Yani bu bizim ülkemizde dediğim gibi Osmanlı'da, sonra da Özal hükümetinde çok fazla yapılan bir durum ve özellikle A K P hükümetinde son yirmi yılda yapılan projelerin çoğu yap işlet devret modeline göre yapılıyor ve problem şu: biz taahhüt belirliyoruz. Yani bir mesela köprü yapıyorsun, şu kadar araç geçecek diye garanti veriyoruz. Bu kadar para kazanacaksın bir senede diye belli garantiler veriyoruz. Şimdi bu da şöyle bir durum oluyor. E sen garanti veriyorsun da tamam senin cebinden para çıkmadı yaparken ama verdiğin garanti gerçekleşmeyince senin cebinden her türlü para çıkmış oluyor ve yüklü borçların altına giriyor devlet.
Hazineden diyor.
Hazineden, yani senin vergin, benim vergim, bizim vergilerimizden bir şekilde ödeniyor. Zaten şöyle bir problem var. İşte diyorlar ki bunlar kesinlikle hazineden bir tek kuruş para çıkmadan yapılan mega yatırımlar diye geçiyor. Halbuki propagandası böyle.
Propagandası böyle yapılıyor bunun.
Halbuki öyle değil. Yaptığın işletmenin aleyhinde bir durum varsa, işte sen o gün günlük araç geçecek diye garanti verdiysen ve onun altına kaldıysa garanti, Onun arasındaki farkı sen ödemek zorundasın. Çanakkale Boğazı için söylüyorum.
Hı hı.
Daha köprü açıldı. Şimdi açılış taahhütü on yedi nokta yedi euro Mahir. Ama on yedi nokta yedi euro eşittir iki yüz doksan T L bize.
Hı hı.
Recep Tayyip Erdoğan açılışında, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan açılışında dedi ki bu geçiş ücreti iki yüz T L olacak.
Üstündeki doksan lira ne oluyor?
Şimdi üstündeki doksan T L bir nokta dört milyar eder. Senin benim zaten cebimizden çıkıyor. Zaten cebimizden bir para çıkmış oluyor. Daha köprü başladı. İlk haftası hani açılışı yeni yapıldı. İlk hafta ücretsiz ama sonrasında zaten bizim cebimizden bir şekilde e, hani güya devlet ucuzlatıyor diye o doksan lira senin benim cebimden.
Ha.
Sen Çanakkale'ye gitmek gibi niyetin var mı yakın zamanda?
Yok.
Yok, benim de yok.
<laughs> Ha, bir dakika, şimdi bunun vergisi sadece o bölge için değil, Hakkari'de yaşayan herhangi bir çiftçi için de, hayvancı için de aynı şey geçerli.
<laughs> Hani. Aynen öyle. Aynen öyle. Ya hazineden çıkıyor.
O adamın cebinden çıkıyor yani.
Şimdi devletin hazinesi dediğin şey senin benim vergilerim aynı zamanda. Aynı zamanda işte devletin çeşitli yatırımlarından gelen paralar falan.
E peki sebep ne yani? Niye böyle bir anlaşma yapıyorlar? Niye bunu yapıyorlar? Çok mantıksız değil mi? Kim kazanıyor burada?
Şimdi burada hani
Bak yani çok özür dilerim, basit bir örnek vereyim.
şimdi burada
Yani ben iktidar olsam böyle bir anlaşma yapmam. Çünkü bu anlaşmada benim temsil ettiğim halk, benim istediğim refah seviyesine ulaşmasını istediğim toplum burada zarar görüyor.
şimdi burada neler var biliyor musun?
Kim kazançlı çıkıyor burada?
Burada tabii burada bu var. Buralarda ihaleler var. Ne ihaleleri?
Çay içer misin bu arada? Ben sadece kendime aldım ama.
<laughs> Vallahi bizi düşünmedin yani.
<laughs> Yok.
Neyse canın sağ olsun.
Evet, şey parayı basan alıyor.
<laughs> Neyse bir, bir gün bize de nasip olur umarım.
İnşallah.
<laughs> Ortada bu işler ihalelerle dönüyor. Hayır, hani günümüzün popüler kelimesi biliyorsun ki ihale.
Hı hı.
Bu beş tane bir tane böyle beş tane şirket var, tamam mı? beş baba şirket böyle.
Maskeli beşler miydi?
Yok, farklı.
<laughs>
Farklı. Bunlar maskesiz.
Ha.
Hani maskeli işler çeviriyor olabilirler de maskesizler.
Ha şey, milletin bilmem neyine bir şey koyacak olan gruplardan.
<laughs> Ha işte bir tanesi de o.
Tamam.
Millete nereye koyacaksa işte millete bir şey koyma derdinde olan insan.
Hı hı.
Şimdi senin benim vergilerimde biz veriyoruz vergiyi. Hani bir şekilde o modeller, hani o yapılan yatırımlar senin benim vergilerimizden bir şekilde çıkıyor.
Peki şimdi bu adamlar çok...
Ama şöyle bir şey var. Onun o millete, onu zengin eden millete böyle yakıştırmalar yapan bir adam var.
Peki ben bir şey soracağım. Bu bunlar yerli sermaye değil mi? Yani yerli üret özel şirketler. Yani yerli şirketler.
Bunlar hayır sadece yerli değil. Şimdi yabancı ortakları da var. Her işte mesela Kore ortaklığı da yapıyorlar.
Hı hı.
O
Tamam ama sonuçta Türkiye menşeli ve Türkiye'de vergi ödemekle mükellef bunlar da. E bunlar da vergi ödüyor. Buradan onlar da zarar çıkmıyor mu?
Şimdi vergi ödemekle mükellef. Doğru diyorsun. Sana hani bu konudan da biraz çıkıyoruz ama şöyle bir şey söyleyeyim. Bunlar vergi ödemekle mükellefler. Lakin şimdi ben K Y K aldım. Sen aldın, aldın.
Hı hı. Aldım.
Şimdi işsizlik her Türkiye'nin gerçek bir problemi.
Hala borcum var, ödemedim.
İstihdam problemi yaşayan bir ülkede yaşıyoruz.
Hı hı.
Şimdi istihdam problemi olan bir ülkede senden benden, garibandan, okumak için K Y K alan o gencecik insanlardan, bu ülkenin yarınlarından K Y K'yı söke söke alıyorlar. Cengiz Holding'in vergi borcu siliniyor. Şimdi şöyle bir şey var. Bu gençlerin hani yarınları inşa edecek bu gençlerin e, bir tabii yani ne kadar olduğunu bilmiyorum ama bir kuruş Bir kuruş bile olsa yani Bilmiyorum dediğim gibi hani şeyini tam hani aklımda değil nedir ne kadar oldu ama bir kuruş dahi olsa bir kuruş.
Ki az buz bir vergi borcu da değil yani. O Cengiz Holding'in silinen vergi borcuyla iki katı kadar K Y K öğrencisinin borcu silinirmiş yani. Hı hı.
E bu gençlerin hiç mi hatırı yok Cengiz Holding kadar? Yani neyse konumuz zaten dediğim gibi yap işlet devret. Bu beşli hocam şirket var. Ne ihale varsa bu beşli şirketin arasında dönüyor. Bunlara gidiyor. Şimdi biliyorsun biz yeni bir havalimanı açtık. İstanbul Havalimanı.
Ama yanlış bilmiyorsam bu arada havalimanı ile alakalı İstanbul'da üçüncü bir havalimanına da ihtiyaç var.
Şimdi çok güzel diyorsun. Üçüncü bir havalimanına ihtiyaç var diye. Biz ne yaptık? Biz kainatı yöneten milletiz. Yani evrenin dünya lideri, böyle zekiyiz, tamam böyle akıllıyız.
Dünya lideri bizim.
yetmiş milyon kapasiteli, yıllık yetmiş milyon kapasitesi olan Atatürk Havalimanı'nı kapattık ve inanılmaz kaliteli, inanılmaz teknik altyapısı iyi olan bir havalimanını kapattık. Bunun nedenini birazdan söyleyeceğim. Neden teknik bir altyapısının iyi olduğunu. Ve şöyle başlayayım. iki bin on sekiz yılında dünyanın üçüncü en iyi havalimanı seçiliyor Atatürk Havalimanı. Biz Atatürk Havalimanı'nı kapattık. Neden kapattık? Yerine başka bir havalimanı açtık diye kapattık. Mahir, Londra'da altı tane havalimanı var. altı tane. Sence neden altı tane havalimanı var? Adamlar ihtiyaç oldukça açmışlar. Şimdi biz bizim yeni açtığımız havalimanı doksan milyon kapasiteli. yetmiş milyon Ha yetmiş milyon kapasiteliyi kapatıp doksan milyon kapasiteliyi açtık ve hani böyle herkesin gıptayla baktığı, bütün herkesin özendiği bir yeni bir havalimanımız var ya, İstanbul Havalimanı.
Arada çok bir fark da yok ki yani. doksan milyon açıyoruz.
Geçtiğimiz günlerde İstanbul'da o yoğun kar yağışı döneminde İstanbul Havalimanı mahvoldu. Turistler otel isteriz, otel isteriz diye bağırdılar. Onlara da Ha, karton daha rahat uyusunlar diye taşın üzerinde rahat, hizmet de sonsuz hocam.
Karton verdik değil mi onlara da? <laughs> Tabii tabii.
Daha rahat uyusunlar diye karton dağıttık o insanlara. Atatürk Havalimanı sapasağlam kaldı. Aynı yere, aynı şehre yağmadı mı bu kar? Aynı şehre yağdı. Başka bir şehre mi yağdı?
Ben şeyi de hatırlıyorum. Hatta bu yoğun kar yağışında protokol, devlet protokolü Atatürk Havalimanı'nı kullandı. İstanbul Havalimanı'nı kullanamadılar.
Tabii tabii. Tabii tabii. Bu arada şey pistlerden yanlış hatırlıyor olabilirim. İkisi e, işleme kapatıldı. Üçüncüsüne hala nakliye uçakları falan iniyor.
Sahra Hastanesi yapmışlardı diye hatırlıyorum.
Sahra Hastanesi yaptılar.
Sırf kullanılmasın diye yapıldı bence.
Kullanılmasın diye havalimanları ya o zaten başındaki Atatürk isminde bir rahatsız olan bir kitle var. Atatürk Havalimanı'ndan rahatsız oluyor. Yoksa hani Atatürk Havalimanı'nı bak o kar felaketi oldu. Peki turistler Atatürk Havalimanı'nda olsalardı ne olacaktı biliyor musun Mahir? Açık olduğunu varsayalım Atatürk Havalimanı. Atatürk Havalimanı'nın metro var. Teknik altyapısı var. Oteli var ya oteli.
Evet ya.
Oteli var. Orada olsaydı sapasağlam duruyor Atatürk Havalimanı. Hani bir de hani havalimanında yaşanan problem bize uluslararası kamuoyunda şey yapıyor.
Kötü düş durum oluşuyor canım.
Kötü duruma düşürüyor.
Yani devlet olarak gerekli sosyal hizmeti veremiyorsun.
Ve senin devletin, ha bu arada ne hikmetse bugün işte hükümet yetkililerinin birçoğunun işte özel uçaklarıdır, cartıdır, curtudur. Hepsi şeyde Atatürk Havalimanı'nda. Niye kullanmıyorlar? Hani kıyamıyorlar mı anlamadım ki. Yeni havalimanı açmışsın kullan, kullan niye acaba? Hani daha da beterini söyleyeyim.
Asfaltı eskitir diye kullanmıyor olabilir hocam.
Öyle alelacele kapattılar ki Atatürk Havalimanı'nı.
Kötü düşünme. Hı hı.
Biliyorsun işte havaalanı işletmeciliği de özel sektörde T A V şirketinde biliyorsun. Devlet T A V işletmeciliğine üç yüz seksen dokuz milyon euro para verdi. Neden? Çünkü belirlenen tarihten erken çıkartıldıkları için adam Sözleşmesini yapmış. Demiş ki şu tarihte çıkacağım ben demiş. O tarihe gelene kadar ki süre zarfında olanı biteni, yani adam diyor ki ben diyor kazancımı almam lazım diyor. üç yüz seksen dokuz milyon euroyu adam devlet hazinesinden aldı. Ve diyorum ki yetmiş milyon kişilik kapasiteli yeri kapatıp doksan milyon kişilik yer açacağız diye üç yüz seksen dokuz milyon euro bunun yanında devede kulak kalıyor. Ciddi paralar harcayarak bir havalimanı açıyoruz. İstanbul Havalimanı.
Ya bu İstanbul Havalimanı'nın bir kere teknik altyapısı çok kötü. Ulaşım ağı berbat.
Tam kapasite kullanamıyorsun de. Onu da e, söyleyeyim. doksan milyon kapasitesi var ya, tam kapasite kullanamıyorsun havalimanı.
E kullanamadığın için zaten aslında bir de bunun kullanılmayan kısmı için bir taahhüt var galiba, kişi taahhüdü.
Aynen öyle.
Bu kadar kullanacak diyorsun.
Tabii tabii bunun ya şöyle dönemleri de var. Şimdi bu konuda da hükümete çok verip veriştirmek ne kadar doğru bilmiyorum açıkçası şu konuda. Çünkü pandemi süreci yaşadı. Pandemi sürecinde uçuş çok uçuş sektörü çok ciddi etkilendi. Hani devlet tabii hesabında beklemediği taahhütleri de ödeme durumlarına girdi. O da başka bir videonun konusu olur bizde. Şu hani pan, sadece hani Türkiye için değil.
Ben bu kadar şey masumane bakmak istemiyorum. Bak yani objektif bakmak istemediğim için bu konuyu biraz daha sertim.
Çünkü çok ciddi hani uçuşlar bütün dünyada iptal oldu falan, o farklı. Ama şimdi gelelim bak havalimanlarını da geçtim. Hani bu geçenki hani köprü muhabbeti.
Hı hı.
Şimdi köprü muhabbeti, Çanakkale geçilmez, Çanakkale geçilmez. Abi geçilmez, geçilmez, Çanakkale geçilmez. Biz, sen de A D T başkanıydın, ben de A D T başkanıydım. Biz her yıl Çanakkale'ye giden insanlar, şehitlik ziyareti, bunun gezilerini düzenleyen insanlarız. Şey, abi Çanakkale geçilmezi ben hiç böyle anlayacağımı, hiç böyle anlayan bir kitle olacağını düşünmedim. Bu mottoyu vatandaş geçemeyecek olarak değiştirilmiş ya. Abi iki yüz lira. Daha komiğini söyleyeceğim şimdi. Hani en başına söyledim.
iki yüz liracık dedi ya. iki yüz liracık dedi Sayın Erdoğan.
Yani iki yüz liracık işte, kiminin iki yüz liracı bizim. Ama enflasyon yükseldikçe işte iki yüz lira e, şey cık olmaya başladı, doğru.
Ama hak da veriyorum, o iki yüz liracık oluyor zaten, bir değeri kalmıyor. Evet. Doğru söylüyor aslında.
Problem şu. Sen kırk beş bin araç taahhüt edildi. Günlük kırk beş bin araç geçecek. Sen bir proje yaparken garanti vereceksen neye bakacaksın? Örneklerine bakman gerek. Burayı kimler kullanacak? Bir kafe bile açacaksan sen ne oturalım Mahir Hocam, diyelim ki bir kafe açalım. Kafe açacaksak neyi belirleyeceğiz? Biz müşteri potansiyelimizi belirleyeceğiz. Müşteri kaç kişi gelir buraya? Ne kadar gelir? Hani bunları önceden tabii canım biz oldu o zamana video çekerken bile hangi izleyiciye hitap edeceğiz, ne yapacağız, ne kadar kişi izleyecek, bunların planını yapıp video çekiyoruz.
Bir de ne, ne tip müşteriye hizmet edeceğim? Ne yani?
Şimdi koskoca devlet, yani anlam verebilmek mümkün değil. Gelmişler kırk beş bin araç garantisi veriliyor. kırk beş bin araç garantisi veriliyor da o güne kadar feribotla geçişler sağlanıyordu.
Hı hı.
Peki feribottan sence ne kadar araç geçiyor günlük?
Ya çok güzel bir matematik. Yani feribottan geçen araç sayısına göre bir köprü mantığın olur.
Tabii tabii.
Köprüden geçecek.
on bin araç geçiyor.
on bin günlük.
on bin. Günlük on bin araç. Karayolu daha kolay olduğunu varsayalım.
E tabii feribottan daha mantıklı olur.
İki katı da yirmi bin araç geçiyor. Şu an tamamen oturduk kahve muhasebesi yapıyoruz yani.
Hı hı.
Kahve muhabbeti. yirmi bin araç. on bin araç geçişi var. Bak ben diyorum ki iki ile çarp. Hani karayolu ya. yirmi bin araç geçsin. Ya hadi bir beş de benden ya. yirmi beş bin araç. Ya patron çıldırdı. beş de senden olsun, otuz bin araç geçsin.
Olsun. otuz bin araç geçsin. Kaç verdiler?
Ya günde, günde kırk beş bin araç garantisi veriliyor.
on bin araç geçtiği kesin olarak bilimsel anlamda, istatistik olarak bilinen yerde köprü yapılıyor.
Hı
kırk beş bin araç geçecek garantisi mi veriliyor?
Aynen öyle. Bu iki yüz lira muhabbetine de şu dedim yani iki yüz liracık denildi. Üzerindeki doksan lira, işte seksen beş lira, doksan lira kura göre de bir tık hani haber sitelerine de bakıyorum değişkenlik gösteriyor. Şimdi böyle bir durum var. Üstünü vermiyor güya. iki yüz liracık veriyoruz. E şimdi üstünü bu daha önce nerede oldu biliyor musun? Osmangazi Köprüsü'nde oldu. Aynı muhabbet. Aynı muhabbet. Şimdi notlarıma söyleyeceğim. Bu arada Avrasya, hani birilerinin cebine para giriyor dedim ya. Bu beşli holdingin.
Hı hı.
Avrasya ve Osmangazi yapımcı firmaları ne kadar kazanıyor sence ikisinin toplam?
Ne kadar kazan?
on milyar yedi yüz otuz beş bin dolar kar ediyor. Bu iş bittiği zaman, kamulaştırıldığı zaman, yani bize geleceği zamana kadar on milyar yedi yüz otuz beş bin dolar kar edecekler. Yani şöyle de bir şey var. on milyar yedi yüz otuz beş bin doların tamamı kazanç olmayacaktır. Çünkü hani verilen taahhütler, hani garantiler yerine gelmediği için devlet de veriyor zaten. Devlet hazinesinden de çıkıyor bu paralar. Bu tek kuruş yapı harcanmadan yapılan şeyler senin benim vergimden bir şekilde çıkıyor. Kimlere gidiyor ya? Beşli şirkete gidiyor. Osman Gazi'nin ortaklarından biri kim olsa beğenirsin? Makyol şirketi.
Kim onlar?
O beşli şirketten bir tanesi.
Açalım biz de bir şirket açalım, yapamaz mıyız?
<laughs> Yok, biz yapamayız bunu.
Sana bana vermiyorlar.
Bize vermemenin ötesinde benim vicdanım rahat olmaz zaten. Bu, o vicdanla yapamam.
Şu an beni yem ediyorsun.
E...
Benim vicdanım rahat olacakmış gibi <laughs> konuşma lütfen.
<laughs> Peki bu açılan Çanakkale Boğazı hangi şirket?
Ben de istemem. Makyol yine o zaman.
Hayır, Limak bu da.
Ha.
Yok, Makyol gitti, Limak geldi. Bir şey fark etmiyor.
Senin yerine ben aldım yani.
Aa, aynen öyle oldu.
Anladım.
Limak geldi. Reva mı ya? Bu reva mı?
Millet aç ya. İnsanlar açlıktan ölecek duruma geldiler. Yoksulluk seviyesinin geçtim artık kendi yaşamlarını idame ettirecek seviyenin altında yaşıyorlar ya. Bir insan asgari ücretle dört bin hadi beş bin alıyor. Bu adam İstanbul'da yaşıyor. Bu adam memur. İstanbul'da bir ev kirası zaten olmuş dört bin beş bin lira. Bu adam ne yiyecek ne içecek?
Diyorum ya işte bu ge- geçiş ücretini verebilmesi mümkün değil. Veremiyor diye ne yaptılar biliyor musun? Bak burada notlarımda var. Şimdi bu dedim yani bu aradaki fark muhabbeti iki yüz, iki yüz doksan, iki, iki, o aradaki doksan lira hani devletin hazinesinden çıkıyor ya bak. Aynı muhabbete az önce giremedim. Osman Gazi'de. Osman Gazi'nin taahhütünü gerçek yani garantisini gerçekleştirebilmesi için ne kadar olması gerekiyor? Bak yüz seksen beş lira e, geçiş ücreti var Osman Gazi'nin. Şu anki yüz seksen beş lira.
Hı hı.
Şimdi yüz seksen beş lira verilen garantinin altında.
Şeydeki gibi, Çanakkale Köprüsü'ndeki gibi.
Normalde aynen öyle. Normalde üzerinde bir dört yüz seksen üç lira daha eklememiz lazım. dört yüz seksen üç lira senin benim cebimden çıkıyor. E şimdi ne yapacak?
Yani normalde oranın geçiş ücreti, ben şimdi daha mantıklı şey yapmak istiyorum. Şimdi oranın normalde geçiş ücreti o zaman altı yüz küsürlü bir şey.
altı yüz seksen sekiz.
altı yüz seksen sekiz lira geçiş ücreti var.
Hı hı.
Ben onun sadece yüz seksen beşini ödüyorum geçersem.
Aradaki beş yüz üç, bak beş yüz üç lira aradaki beş yüz üç buçuk T L fark devletin hazinesinden çıkıyor. Neden?
Yani benden çıkıyor.
Aynen öyle, bir şekilde senden benden çıkıyor. Neden? altı yüz seksen sekiz T L çünkü geçiş ücreti vermek istemeyecek kimse. Geçmek için altı yüz seksen sekiz T L çok uç bir rakam. Uç bir fiyat.
Çok tabii canım yani.
Hani bunu vermeyeceği için devlet de ne yapıyor? yüz seksen dört buçuk liraya indiriyor. İnsanların geçmesini sağlıyor. Ama arada şöyle bir dengesizlik oluyor işte. Verdiğin garanti sayısı kadar hem geçmiyor hem de garantiyi karşılayacak parayı kazanamıyorsun geçen yolcudan.
O zaman yani şimdi örnek veriyorum. beş yüz üç T L ödüyorum ben vatandaş olarak, vatandaş olarak.
Bir şekilde ödüyorsun.
Bir şekilde ödüyorum.
Bir şekilde. Yani bunu bütün milletçe ödüyoruz.
Şimdi hı hı.
Hani bir şekilde sen ben Değil. Bir şekilde ödüyoruz.
Şimdi bir de atıyorum on bin kişilik bir geçiş garantisi vermiş. beş bin kişi geçmiş. Geçmeyen o beş bin kişinin, yani kullanılmayan o beş bin kişilik kişi garantisinin altı yüz seksen sekiz lirasını ben mi ödüyorum? Biz ödüyoruz yani vatandaş olarak.
Daha da daha da beterini söyleyeceğim.
Aynı zamanda.
Ya senin söylediğin de şöyle. Şu an bu yüz seksen dört buçuk T L alınıyor ya. yüz seksen dört buçuk T L ile sen bir yolcu etmiyorsun verilen garantiye göre. Çünkü bir yolcunun vermesi gereken iki bin yirmi iki yılı için altı yüz seksen sekiz T L. Sen bir kişi değilsin. Hani bunu, yani bunu gerçekten detaylıca anlatmamız lazım. İzleyicilere bunu ciddi söylüyorum. Neden anlatmamız lazım?
<laughs> Benim moralim bozuluyor ya.
Bunlar cebimizden Bunlar cebimizden kuruş, hani bir kuruş hani çıkmadan yapılan ürünler değil. Bunlar hepimizin vergisiyle bir şekilde bizim cebimizden çıkan paralar haline geliyor.
Peki devlet yap iş devret modeli yapmasaydı, kendisi yapıyor olsaydı ne olacaktı? Daha o zaman daha karlı olacak devlet.
Kendisi yapıyor olsaydı bizim vergilerimiz ödenecekti.
Ya zaten benim verdiğimle yapacak.
Aynen öyle ama şimdi şöyle bir durum var.
Ama bu kadar çok para vermeyecek.
İhtiyaç durumu ne? Ona bakmak lazım.
Aha, bir de orası var.
Bak, Kanal İstanbul diye de bir muhabbet var. Kanal İstanbul projesi biraz hiç oldu noktasına geldi. Kanal İstanbul'a da ihtiyaç yok. Şimdi bu Bu insan...
Ben Katarlara üzülürüm. Kanal İstanbul muhabbeti iptal olsa adamlar o kadar para harcarlar.
<laughs> Şimdi burada aklına bir, bir şey geliyor adam. Kara İsmailoğlu ne diyor? Avrasya Tüneli iki bin on yedi iki bin yirmi bir yılı arasında beş yılda yüz yirmi milyonun üzerinde yüz yirmi milyonun üzerinde aracın geçmesi gerekiyor. Garantinin karşılanması için. yüz yirmi milyon aracın. Bakan Kara İsmailoğlu ne diyor? Verdiği bilgi, yani bu, bu yani Kara İsmailoğlu'nun bilgisine baş, başvuracaksın böyle bir noktada.
Hı hı.
Yani Ulaştırma Bakanı olduğu için hani en doğru bilgi. Sadece yetmiş dokuz milyon araç geçti.
beş yıl.
Üzerine devletin hazinesi.
Ortalama yüzde altmış altmış beş tutturmuşlar. Ama geri kalan yüzde otuz beş kırkını ben ödüyorum.
Aynen öyle. yüzde altmış beş tutturuluyor. Aynen öyle. Şimdi Erdoğan'ın konuşmasına gelelim. Dün söylüyor. Eğer buradan aldığı aylık ve yıllık bedel yüklenici firmanın aleyhine ise farkı kim ödeyecek? Onu devletin kasasından biz ödeyeceğiz diye konuştu. Zaten ilk günden Sayın Erdoğan'ın açıklamasına binaen söylüyorum. Cumhurbaşkanımızın açıklamasına binaen söylüyor. Zaten ilk günden aradaki farkı vermeye başladık devletin hazinesine. O iki yüz lirayla on yedi nokta yedi euronun karşılığı olan o aradaki e, aynen öyle.
Hı hı. doksan lirayı şu an ödüyoruz.
Zaten ödemeye başladık.
E bir de geçmeyenler var. Onlar için de ödeyeceğiz.
Ya aynen öyle. Bir de onu kırk beş bin aracı da garanti ettik. Onu da tutması gerekiyor. Şimdi ben şöyle devam etmek istiyorum Mahir. Bunlar milli yatırımdır. Ben yapılan yatırıma karşı bir insan değilim. Eminim ki sen de değilsin. Bunlar ileride hani belki bizim yararımıza olacak noktalara gelebilir. Zaten yap işlet devret modelleri zaten uzun vadeli yatırımlar.
Vadeli.
Ben bir yatırıma, bir köprüye, bir yola karşı olacak bir insan değilim. Bu devletin yaptığı bir şeydir. Onur duyarım, gurur duyarım. Bunlar ayrı. Ama sen bir liraya mal edecek yere üç liraya mal edip on lirada garanti veriyorsan burada bir problem var.
E bu bayağı bildiğin üç beş tane adamı zengin etmek için yapılan işlemler, yatırımlar.
Ee, yani
Bu adamlar zengin olsunlar, boş durmasınlar, daha fazla zengin olsun.
ya hep aynı. Zaten hep aynı firma.
Milletin bilmem nesine koysunlar diye zengin olan. Ben gerçekten sinirleniyorum ya. Ben yirmi sekiz yaşındayım. Bir iş sahibi olabilmek için zaten zar zor bir çaba harcıyorum. Ve bugün ne yesem ne yapsam sürekli yarın ne yiyeceğim diye düşünüyorum. Kiramı nasıl ödeyeceğim? Elektrik faturası paso zamlı geliyor zaten. Bir de onun için uğraşıyorum. Araç alamıyorum. Allah'tan aracım yoktur. Akaryakıt derdim yok. E ne yapacağım ben? Ben yaşamayayım öleyim.
Ya ben Akaryakıt benim.
beş tane adam zengin olacak da ben ölüyorum.
Bak tamam benim arabam var. Belli ölçülerde cebimde param da var. Ya ben istesem de yakıt alamamaya başladım. Abi sıradan alamıyorum. Yıllarca dediler ki kuyrukta kuyruk, kuyruk, şu kuyrukta bekledik, bu kuyrukta bekledik. E ben de bekliyorum. Alamıyorum ya. Ben o yakıtı alamıyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Ya abi millet çok iyi bir yatırım yapılmış gibi böyle çıkıp böyle ya hani iki yaka birleşti ya. Şu bak gömlekten hesap et. Tamam ikimiz de bir, bir gömlek giyeydik keşke. Gerçi sen giyeyim diyordum da. Şu iki yaka birleşecek ya. O iki yakayı birleştirirken birilerinin artık birleşmemeye başladı orası. Anladın mı? Buralar doldu. Buralar yemekten doydu. Doldu buralar.
Evet, evet.
Artık birleşmiyor o yaka.
Ensesi kalınlar.
Artık birleşmiyor. Ama şöyle de bir şey var. Bu millet de artık yemiyor. Yani Mahir sözün gelimi sözün gelimi Yap işlet devret modeli bu şekilde e, bir model.
Birileri fakirleşirken birileri zenginleşiyor. <laughs>
Yap işlet devret modeli eğer makul şartlarda değerlendirilirse mantıklı olabilir. Ama bu şekilde böyle araç garantileriyle veya geçmediğin köprünün ücreti senden çıkıyorsa burada bir problem vardır. Bu yap işlet devret modeli demek ki artık tutmuyordur. Bu artık sürekli işte yani köprü yaptık, tünel yaptık, onu yaptık, bunu yaptık diye halkın bir noktada gözünü boyamaya dönüyor.
Hmm.
E şimdi halk şeyin farkında değil mi? Adam ayçiçek yağını alamıyor, köprüsü var. Adamın benzini yok, akar yakıtı yok, köprüsü var. Şimdi ne yapacaksın köprüyü?
Ne, ne yapacak? Kullanamayacak ki.
Ne yapacaksın köprüyü?
Aracı kullanamıyor.
Ha bir de durduk yere tamam mı? Geçmediği köprüye kırk beş bin araç garanti verilmiş.
Para verecek.
Mümkün değil ya. Mümkün değil.
Milletin aklıyla oynuyorlar.
Ya ben şey yapmak istemiyorum. Umarım yanılırız. Umarım abi oradan kırk beş bin araç geçer. Ama al hesabı beraber yaptık. Feribotlar on bin araç geçiyor. Karayolu çarp iki yirmi bin.
Hadi on bin de biz verdik.
Ya beş bin ver, beş bin otuz bin ya otuz, nasıl çıkacaksın? Diyorum benim söyleyeceklerim yap işlet devret modeliyle ilgili bu kadar.
Tamam o zaman Batu, ben çay alacağım gidip kendime yani.
İyi afiyet olsun, bana da getir o zaman. Videoyu da kapatalım.
Oldu o zaman, tamam.
Oldu o zaman.
Oğlum harbi benim moralim bozuldu ya.
Ne ya?